I'm coming home, I'm coming home. Tell the world I'm coming.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Toji arkadaşlar. Bugün sizlerle arkadaşlar Discord sunucu açtım. Discord sunucuma gelmeyi unutmayın. Açıklamaya koyacağım. Şimdi arkadaşlar size bu videoda şey öğreteceğim. Altı bir dakika. Son. Abi bir dakika lan, benim şeyim yok da doğru, bir dakika unuttum ben, dur. P A olması gerekiyor. Ha pardon lan, dur. Dur ya. Ya niye olmadı lan, dur bir dakika. Yapalım P U değil lan, dur. Heh, tamam. Şimdi size arkadaşlar şey öğreteceğim, durun. Ben şimdi macro açayım şimdi onlara bakmak sakın. Ana arkadaşlar konu şuydu. Bedwars oynuyorduk önce normalde ama bir baktık ki ya var. Ama şimdi size söyleyeceğim, durun. Şunu bakın. Bakın şimdi. Bunu arayacağım. Arkadaşlar şimdi bunu atmak için şunu böyle. Şimdi arkadaşlar bunu atmanız için bir dakika. Bakın şimdi. Şöyle. Bakın diyorsun değil mi? Bakın yavaş yavaş gidiyor. Böyle sabit olması gerekiyor. Bir dakika. Bir dakika arkadaşlar. Ben şimdi ne yapamam lan? Dur bir dakika arkadaşlar. Pardon bir dakika. Lan. Tamam. Şimdi durun. Arkadaşlar böyle de olsa sıkıntı yok ya. Önemli olan arkadaşlar bakın şimdi şöyle yapıyorsunuz. Bir dakika. Bakın böyle. Bir dakika lan. Görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? Öyle yapacaksınız. Yani şöyle değil bakın. Bakın. Şimdi arkadaşlar yapamayanlar vardır eminim. O kadar eminim ki. Kapıyı şöyle çekin değil mi? Ah keşke. Şimdi bir de 1008 başlamışım yapıyormuşum. <laughs> Ben de arkadaşlar Gap Bridge makro yapılıyor ama o da 1000 space yapınca ben tabi böyle böyle yol yapıyorum. Gözün gördünüz. Andır. Geçtim diğer o yüzden evet. Şimdi sağ kliği açtık arkadaşlar. Bekle şimdi size göstereceğim. Bakın arkadaşlar şimdi bunu yapmanız için şu lazım bakın. Sizin bunu yapmanız için biraz odaklanmanız gerekiyor. Çünkü bazı yapamıyorum. Biliyorum arkadaşlar. Ben yapabiliyorum falan derseniz ya söylemeyin lan derim. <laughs> Niye? Benim yapamıyorsunuzdur yani. Bazıları illa arkadaşlar, bazıları illa ve illa yapamıyordur yani. Bakın şimdi. Şu bir dakika size şu şey değiştireyim ben göstereyim bir. Gidelim bir dakika arkadaşlar. O arom nerede? Ha. Değiştik şöyle. Ha şimdi durun. Bakın arkadaşlar şimdi araba olsun tamam mı? Sonra bunu buraya geçiyorsunuz sonra bir dakika. <clears throat> Oraya gelmediniz arkadaşlar. Donma yaşandı da. Bakın böyle. Yani bakın şimdi arkadaşlar. Bunu koydunuz sen hemen. Koydunuz sen hemen. Böyle. Hop. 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 Öyle gidiyor işte. Tabii ben şimdi makro kullandığım dolayı sahile basılı tutuyorum. Öyle öyle daha kolay oluyor arkadaşlar. Yok lan burası değil. Dur bir dakika yanlış yere geldim. Nerede o? Tamam burada. Ne olacak? Yani gördünüz değil mi arkadaşlar? Gördüğünüz gibi. Lan. <laughs> Lan tezgah lan bu. Tak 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 tak. Tak tak. Aa, arkadaşlar ben arkadaşlar bir de şöyle bir şey var. Ben size biliyorum. Bakın. Böyle böyle yapmayın arkadaşlar. Bazıları şöyle şöyle yapıyor bakın. Bakın şimdi göstereyim. Böyle full shift'e basıyor böyle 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 full shift'e basıyor. Yani ne bileyim böyle full böyle böyle basıyor böyle. Shift'e basıyor. Arkadaşlar makro değilsiniz full böyle böyle sağa basıp basıp tutmayın. Eğer makroysanız öyle yapın.
Bazı da arkadaşlar bakın şöyle yapıyor. Dur bir dakika size göstereyim. Şuradan hemen göstereyim arkadaşlar. Böyle full. Full böyle böyle şey yapıyor. Blok koyma bak şimdi arkadaşlar şöyle yapıyor. Şimdi. Şöyle. Siz arkadaşlar şimdi bakın şöyle. Hala böyle böyle gidiyor yani. Blok koymuyor. Blok koymuş ama hala böyle böyle gidiyor. İşte arasında gidiyor yani. Bazı öyle yapıyor. Öyle yapmayacaksınız arkadaşlar. <laughs> Bakın şimdi şöyle yapacaksınız. Mesela bir dakika. Bakın şimdi. Elinize biliyorsunuz tamam mı? Tam C basıyorsunuz. Ya ne bileyim. F3'e de F3 basıyorsunuz. Bakın şu yeşil şey var ya. Bakın böyleyse böyle geldi an. Tamam mı? <clears throat> Bir dakika. Bakın şimdi durun. Şöyle ayarlıyorsunuz tamam mı arkadaşlar? Şu an ayarlandı ya. Bir dakika arkadaşlar tamam. Ya işte gördüğünüz gibi yani. Yapam işte yani. Şöyle yapabiliyorum. Bakın göstereyim diyorum. Lan dur bir dakika. Niye bir de koymadı lan, dur bir dakika. <clears throat> Lan rezil olduk ya. Başar. <laughs> Ya rezil olduk ya. Öyle çizdik. Rezil olduk ya. Bir dakika tamam bir dakika bir dakika. Yapayım, bir dakika yapacağım. Bir dakika bakın şimdi. Lan nasıl maka? He doğru. <laughs> He doğru. Ahlaksız borcu görmek isteyen TP. Anlıyorum. Anlıyorum. Oğlum ne yapmış lan, bir dakika. Kral ne yaptın sen öyle ya? Oğlum adam ne yapmış lan böyle? Vallahi ben buna puanımı veririm hacı. Bir dakika. Lan dur bir dakika. Aman boş ver. <laughs> Ben size şey yapayım. Dur. Ben şöyle gidelim. Ben oraya işleyeyim ya. Durun arkadaşlar. Bakın şimdi. Şu an şöyle alta. Dur bir dakika olmadı lan. Arkadaşlar ilk başta bir tane tıklayın tamam mı? Sonra gelin. Yani hemen bakın şimdi. İlk başta da şöyle başlamayın. Böyle başlamayın ki hemen bazen öyle bir şeyler oluyor. İlk önce bakın şimdi ilk önce şöyle bir tane blok koyun. Ondan sonra başlayın. Bakın şimdi durun. Şimdi mesela blok koydum ya. Ondan sonra ya tamam düşürdüm. Bakın bir.
Tamam. Bakın şimdi. Şimdi bir tane blok koydunuz ya. Ondan sonra yapmaya başlayın ama bir de ben az önce yukarı tuttum böyle. Sakın böyle yukarı tutmayın. Çünkü böyle yapamazsınız. Böyle yapıyorsunuz ki. Tak tak. Bakın. Ben şu an böyle 200 blok giderim mesela. Şurada şey olmasa bakın şimdi gideyim. Şey diyor ya. Olmasa ben böyle ilerlerim. Bir de çünkü şey olmuyor. Bakın dediğim gibi bakın şimdi. Bir dakika şu an şey dedim ya. İlk önce bir tane blok koyuyorsunuz, tamam mı? Yani hemen şöyle başlamayın bakın. Böyle başlamayın. Ha. Bir de şöyle bir şey var mesela ilk başta yaparken hemen böyle böyle hemen böyle hemen böyle yapamayacaksınız. Neden? Çünkü bir bakayım tamam. De çünkü arkadaşlar dediğim gibi ilk önceden düşeceksiniz arkadaşlar böyle. Sürekli böyle koyarken ve yanlışlıkla hata yapacaksınız böyle. Böyle düşeceksiniz böyle. Böyle yaparken bir anda yanlışlıkla bir tane koymuyorsunuz, böyle düşeceksiniz. Sonra bazen hava atarken düşebilirsiniz. Ondan. Arkadaşlar evet hastayım. Geçmiş olsun olurum. Valla salgın var ya. Ondan sonra arkadaşlar sonra böyle birkaç gün, ne bileyim böyle bir ay geçince nereden tak tak. Üzerinden zaten bir hafta geçince böyle tak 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 gideceksiniz yani. Canavar gibi ilerlersiniz artık. <clears throat> Yani anladınız mı arkadaşlar? Gördüğünüz gibi. <laughs> Şimdi. Yani dediğim gibi arkadaşlar. Bir de arkadaşlar yakında direkt yapamıyorum ama yapmaya çalışacağım. Dur bir dakika. Bir dakika. O an 18'e kadar çıkıyor lan. Dur bir dakika deneyeceğim. Olmuyor. <laughs> Yapamıyorum. Bir dakika. Bir dakika arkadaşlar. Sildim bakayım. Yok olmuyor ya. <laughs> Oğlum Makro çıkmış zaten, bir dakika. Makrosu 4 yapıyoruz. <laughs> Hemen benim beyazım uygun değil falan diye zaten videosu isterseniz yapamam. Tamam işte tamam ya, çünkü benim beyazım Razer Dead Hunter SL Dead Hunter ST oyundan dolayı. Razer bazı mouse'ları şey de benim mouse rakip uygun değil. Yakında Rampage alacağım, bu Rampage. Canavarın şeyi var ya arkadaşlar, bir tane Blurry. İşte ondan alıyorum. Ondan sonra makroyu bırakacağım. Bir dakika. Şu olayı da hiç yaşamak istemem bak artık, yeter ya. Hah, tamam. Şimdi. Bir dakika. Hah, tamam. Arkadaşlar bir de yaparken de bakın şöyle olacaksınız. Bakın şöyle. 360 olsa göstereceğim de. Şöyle kalacaksınız. Böyle. Sonra çat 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 sonra ilerlersiniz. Arkadaşlar bu kadardı. <laughs> Arkadaşlar bir de şöyle diyeyim. Yaparken de arkadaşlar mesela örnek şimdi gelip benim videomu böyle deyince ilk önce arkadaşlar gelin sonoyuncu mu arıyorsunuz, Craft mı arıyorsunuz bilmiyorum. Yani ikisinden biri deseniz hemen oyuna girin işte. Deneyeceksiniz oyuna girin. Ama sakın Battle falan girmeyin. Kreatife girin. Kreatife de biraz çalışın. Ondan sonra eğer bakın şimdi. Eğer şöyle yapabiliyorsanız, bir dakika. Böyle yapabiliyorsanız zaten sonra şey yapın. Maça girin. Sonra maça girebilirsiniz çünkü. Arkadaşlar sonra zaten eğer arkadaşlar bir de böyle işte Bedwars yükseğe çıkıp kafasına atlayan arkadaşlar söyleyeyim. Eğer bunu yapacaksanız benim videomu izleyeyim yani neden bunu yapacaksanız yükseğe çıkmayın. İlk önce benim şunu yapın. İşte bunu yapın arkadaşlar ilk önce. Eğer yani hem oyunda da test edin kendinize. Ondan sonra eğer baktınız arkadaşlar çok iyi yapıyorsunuz. Böyle benim gibi yapıyorsunuz böyle bakın.
Ya şimdi size göstereyim de. Bakın eğer böyle yapabiliyorsanız o zaman neden bilin ki ama arkadaşlar ilk girdiğinizde emin bak işte söyleyeyim çok düşeceksiniz yani. Neden? Çünkü ondan dolayı diyeceğim size arkadaşlar ilk önce ben Bedwars girmeyin diyor. Çünkü biz arkadaşlar yatağınız kırıkken eğer çok iyi, eğer bakın şimdi çok iyi yapamıyorsanız, benim gibi böyle yapamıyorsanız yatağınız kırıkken de sakın yapmayın. Çünkü düşme ihtimaliniz var. Çünkü daha sen tam iyi yapamıyorsunuz, ondan dolayı düşme ihtimaliniz var. Yatağınız kırıkken yapmayın, böyle normal yapın. Yani şöyle. Böyle. Ama eğer benim gibi müthiş yapabiliyorsanız yatak kırınca yapabilirsiniz. Size iyi denemeler, hadi görüşürüz arkadaşlar.